Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine kenarlarını yeni tığladığım bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Kolay bir model. Bu aralar Instagram'da benden çok istenen modellerden bir tanesi. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı size göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. bin doksan sekiz numaralı videoda daha önce istek üzerine nasıl tığladığımı, püf noktalarımın neler olduğunu anlatmıştım. Şöyle yazmamı bir açayım. Hem desenimi göstermiş olayım size. Şöyle hem de şimdi, e, ip renklerimi ona göre ayarladım. Daha net anlaşılsın. E, yazmamı tığladıktan sonra tığlamamı ütüledim. Modelim daha güzel üzerine yerleşsin diye. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka üç yüz elli altı numara yeşil kullandım. Yazmamın içerisindeki yeşil tonu, e, bu tondu. Bu nedenle bunu tercih ettim. Onun dışında yazmamın içinde aslında çok fazla çeşitli renkler yok. E, hemen göstereyim. Altın Başak marka yüz yirmi iki numara kullanacağım. Şöyle. Yanında Altın Başak pembe kullanacağım. Pembe çiçekler var. Daha bordo tonunda çiçekler var şuradaki gibi. Ve içinde bir de böyle ne diyelim saman sarısı gibi bir rengim var. Bunun içinde yine Altın Başak marka yüz yirmi dört olması lazım. E, rengim bunlar. E, yazmamın kenarlarını tığ, e, kenarlarını oyalarken kullandığım tığım yirmi iki numara. Siz dilerseniz yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlardan sürekli kullandığınızı, elinizin alışkın olduğunu tercih edebilirsiniz. E, benim iplerim, tığım bu şekilde. Hemen modelime geçmek istiyorum. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum arkadaşlar. Anlattığım şekilde yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. Geldim şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturarak başlıyorum. Başlangıçta hemen bir kere doladık tığımızın ucuna ipini, ipimizi yandaki tığ battının altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Burada böyle bir minik trabzan yapmış olduk. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. Önce hepsini birden çıktım. Bir kez doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kez doladım. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Yine iki defa doladım. Yine ikişer ikişer, üç kere de çıkıyorum. Birazcık daha uzatarak yapalım bu kısmını. Yine iki defa doladım. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Yaprağım bu şekilde oluştu. Burada arkadaşlar toplamda altı tane trabzan dizmiş oluyoruz yuvamıza. bir, iki, üç, dört zincir çektim. dört zincirle geri döndüm. Son yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. yedi zincirimle hemen tığ battıda bir boşluk bırakıyorum. İkinci tığ battının altından İpimi tutturdum. Şöyle küçük bir çimen yapmış olduk. Aynı işlemi tekrarlayacağız. Yine bir kere doladım. Tığ battıda bir tane hemen yanındaki tığ battının altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Hemen burada bir kere doluyorum. Hepsini birden çıktım. Bir kere doluyorum. İkişer ikişer çıktım. Tekrar yapacağım bunu. Bir kere doluyorum. Önce bir çıktım. Sonra iki çıktım. Sonra yine iki çıktım. İki defa doluyorum. Üç kere de trabzanımı yapıyorum. Yine iki defa doladım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç. Yine iki defa doladım. Yine bir, iki, üç kere de ikişer ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tığ battıda bir boşluk bırakıp ikinci tığ battının altından tutturuyorum. Yine bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doluyorum. Hepsini birden çıktım. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kere doladım. İkişer ikişer çıktım. İki kere doladım. Yine iki iki çıkıyorum. Üç kere de. Bu şekilde yine iki kere doladım. Yine aynı şekilde yaptım yaprağımı. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir. Burada yuvamız çok geniş olmasın. Üstüne yapacağımız parça çok küçük. Bu nedenle e, eğer burada beş zincir çekerseniz veya e, daha büyük olursa e, halkası daha çok öne çıkıyor. Biraz halkası küçük olsun arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. yedi zincirle tığ battıda bir boşluk bırakıp ikincinin altından girerek devam ediyorum. Yine bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. bir, iki, iki çıktım. Burada hemen üstüne bir tane zincir, bir zincir mutlaka çekiyoruz. Bir kere doladım. Hepsini birden çıkıyorum. Bir kere doladım. Önce bir, bir kere doladım, iki iki çıkıyorum. Bir kere doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kere doluyorum. Yine iki kere doluyorum.
Şu ana kadar beş tane oldu. Sonuncuyu yapalım. Anlattığım gibi yaparsanız, izleyerek yaparsanız özellikle aynısı olur. Hiç problem yaşamadan tamamlarsınız. Üstüne dört zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Yine tığ battıda bir boşluk bırakıp ikincinin altından tutturuyorum. Bu şekilde böyle üç dört defa tekrarlamış olduk. Yazmamızın kenarını dolanıyoruz ve hazırlıyoruz. Çimenimiz bu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben bunu biraz arttırmak istiyorum. Biraz arttırayım, sonra dönelim, üst kısmın yapımını beraber e, görelim. Ben çimenimi biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi yazmamızın kenarını örelim. Şimdi hemen üst kısmın yapımına geçeceğim. Üst kısımda önce Altın Başak yüz yirmi iki numara ipimle başlamak istiyorum. İlmeğimi oluşturdum. Her yaprağımızın ucuna birer tane fıstık yaparak ilerliyoruz. Instagram'da bu aralar çok yapılıyor, çok popüler. Belki görmüşsünüzdür, dikkatinizi çekmiştir. Burada dört tane e, zincir çekmemizin nedeni tek bir tane fıstık yapacak olmamızdı. dört zincirimden ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tığda kalan ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından geçiyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Şurada ilmeği çok fazla uzatmıyorum. Eğer uzatırsanız fıstığınız büyük olur ve üstü istediğimiz gibi durmaz. Biraz daha minik olsun fıstıklar. Yine zincirimin altından tuttuğum ipin içinden üç oldu. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirminciyi tekrar yapacağım. Biraz düzensiz oldu. yirmi, yirmi tane yaptım. Tığımdaki görüntü bu şekilde. Biraz daha netleştireyim. Buradan arkadaşlar hepsini birden topluyorum. Mutlaka düğümlüyorum yüz yuvarlak görünmesi için. Ve tekrar aynı dört zincirli yuvadan sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Burada ipinizi keserek devam edebilirsiniz ama ben şöyle yapıyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum burada.
Diğer iki renk için iki tane yaprak bırakıyorum. Yani bir tanesi pembe için, bir tanesi o saman sarısı rengim için. Tekrar diğer yaprağımın ucuna ipimi sık iğne ile tutturdum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine yirmiye tamamlayacağım ilmeğimi. Yine çok fazla ilmeklerimi çekip uzatmıyorum. Üçüncü ilmek, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane ilmeğimi yaptım. Hepsini birden topladım, düğümledim ve geri dönüp kendi yuvasına sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Ben şimdi devam edecek olsaydım eğer yine örümcek yapar, iki tane atlatır devam ederdim ama burada nasıl kestiğimi de göstermek istiyorum size örümceğimi. Hemen burada ipimi keseyim. Örümceğimin de şöyle üç tel, üstte kalan telini kesiyorum ve bu şekilde şöyle göstereyim arkadaşlar. Teker teker hepsini yapmış oluyorum şöyle. Ben şimdi hızlıca diğerlerini de tamamlayacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben örneğimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Ütüyle de ben hafifçe düzelttim. Bu şekilde güzel bir model oluyor. Oldukça muntazam giden bir oya oluyor. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.